Herkese merhaba, ben Umut. Muğla'ya taşınalı bir hafta oldu. Bu bir hafta içerisinde olan şeylerden bahsetmek istiyorum size. Birinci gün bir iş görüşmem vardı. İş görüşmem olumlu geçti ve işe giriş yaptım. Bir haftadır çalışıyorum. E, İş problemini böylelikle çözmüş oldum. Bilmeyenler için elektrik elektronik teknisyeniyim ben. yedi yıllık bu konuda bir tecrübem var. Kalacak yer problemi şöyle oldu. E, bekar olduğumu söyledim iş yerine ve lojman verebileceklerini söylediler. Şu anda da iş yerinin lojmanında kalıyorum. Herhangi bir masrafım yok. Kira veya fatura ödemiyorum. Tamamen hepsi işverene ait. E, Muğla'da bunu birçok iş yeri sağlıyor. Eğer iş arıyorsanız aklınızda bulunsun. Onun haricinde e, Muğla'nın insanına değinmek istiyorum. yüzde doksan dokuzu beni o kadar iyi ve sıcakkanlı karşıladı ki gerçekten çok mutlu oldum. İnternette halkın barındırmayacağına dair bir algı var. E, bir haftalık e, gözlemime rağmen böyle bir şey olduğunu düşünmüyorum ben. Gerçekten hepsi çok sıcakkanlı. Ufak bir kısmı şikayetçi. E, onlar da Fethiye'nin büyümesinden şikayetçiler daha çok. Onları da anlayabiliyorum. Ben de Ankara'da aynı dertten müzdariptim. İç Anadolu'dan çok fazla göç alıyordu. O yüzden ben de Ankara'dan kaçtım zaten. Ee, ama devamlı hoş geldin mesaj atanları var. Ee, özelden bir ihtiyacım olup olmadığını soranlar var. Datça'ya, Marmaris'e, Milas'a davet eden insanlar var. Hepinize o kadar çok teşekkür ederim ki, o kadar çok motive ediyorsunuz ki beni. Hepiniz gerçekten sağ olun. Ee, her şey çok güzel, çok pozitif ilerliyor. Hiçbir pişmanlığım yok. Havalar burada çok güzel. Bir bugün çok yağmurlu. Normalde bugün ev kiralarını ve iş olanaklarını da anlatacaktım size. Ee, ama biraz daha araştırma yapmam lazım. Ee, güzel olduğu bir gün onları da muhakkak anlatacağım size. Dediğim gibi her şey çok güzel, çok iyi ilerliyor. Hiçbir problem falan yok şu an. İyi gidiyor. İlerleyen zamanlarda yeni şeyler olursa bunları zaten size anlatacağım. Ee, şimdilik lojmanda olduğum için videoyu kısa kesiyorum. Diğer videolarda tekrardan görüşürüz. Hepiniz sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.